iki bin on üç D G S Sözel Mantık ikinci hikaye sorularının çözümünü yapacağız. Öncelikle ilk paragrafı okuyup bizden neler istediğini ve ne yap-, nasıl bir tablo kurmamıza karar vereceğiz. Arda, Buket, Canberk, Defne, Ela ve Figen bahçeye erik, kiraz ve şeftali ağacı dike-, dikeceklerdir. Bunlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. üç kişi erik ağacı, iki kişi kiraz ağacı ve bir kişi şeftali ağacı dikecektir. Şimdi her zaman söylediğimiz gibi sözel mantık soruları birkaç farklı yoldan çözülebilir. Şimdi her bir kişiye bir tane ağaç olacağı için ben kişileri sabitledim. Altına gereken ağacı yazacağız. Aynı zamanda tam tersi erik, kiraz ve şeftali diye ayırıp buraya bir kişi, buraya iki kişi, buraya da üç kişi gelecek şekilde isimleri buraya yazabilirdik. Böyle de soruyu çözebilirdik ama ben bu şekilde çözmeyi tercih ettim. Canberk e, erik ağacı dikmiştir. Canberk erik. Kesin bilgi. Kesin bilgi olduğu için büyük harflerle direkt yazıyoruz. Arda ve Buket aynı ağacı dikmiştir. Şimdi biz ne demiştik? Sözel mantık sorularında tabloya yerleştiremediğin önermeleri tabloda sembol olarak belirtirsen veya tablo altına ufak bir yapboz parçası gibi oluşturursan çok rahat bir şekilde bu soru çözülür. Şimdi Arda ve Buket aynı tür ağaç diktiyse ben Arda'ya X dersem veya, veya yıldız dersem Buket de aynısı olacak, yıldız olacak. Yani Arda neyse Buket de odur. Bitti. Defne ve Figen farklı tür ağaç dikeceklerdir. O zaman ben Defne ve Figen eşit değildir dersem bu şekilde ne olmuş olacak? Bu şekilde benim Defne ve Figen'in hiçbir şekilde aynı olmayacağını önermeye bir daha dönmeden gözümün önünde olacaktır. Önermelerle işimiz bitti. Şurayla işimiz bitti daha. Elimizde ne var? üç tane erik, iki tane kiraz, bir tane şeftali var. Arda ve Buket'in aynı olduğu ama Defne ve Figen'in de farklı olduğu ihtimali var. Şimdi biz Arda, şimdi Arda ve Buket şeftali olamaz. Çünkü şeftali bir tane. Değil mi? Şimdi biz Arda ve Buket'e erik dersek, erik dedik mesela. Eriğin e'sini koyduk. Erik dedik. Aynı zamanda geriye kalan D, E, F'ye ne kaldı? Şimdi üç tane eriği bulmuş olduk. Yani birinci ihtimale göre. Şöyle de birinci ihtimal yazalım. Birinci ihtimal.
İkinci ihtimal. Şimdi birinci ihtimale göre eğer Arda ve Buket erik ise toplam üç tane eriği bulduk. Arda ve Buket'in erik üç tane erik A B C yani üç, üçü erik olmuş oldu. Erik sayısı üçtü. Şimdi Defne ve Buket farklıydı. Defne ve Fu-, Defne ve Figen farklı olduğuna göre eğer Defne, şimdi elimizde iki tane kiraz bir tane şeftali kaldı. Eğer Defne kiraz ise Figen ne olur? Kiraz olamaz, şeftali olur. Eğer Defne şeftali ise Figen mutlaka kiraz olur. Şimdi Defne ve Figen'den biri mutlaka kiraz olduğu için geriye bir tane kiraz kalıyor. O zaman bu ihtimale göre de kesinlikle kiraz olan kişi, birinci ihtimale göre kişi Ela oluyor. Ela mutlaka kiraz olmuş olur. Şöyle direkt kiraz diyelim. Kesinlikle kiraz olur. Bu kesin bilgi. Tam tersinde eğer Arda ve Buket erik değil de kiraz olursa ikinci ihtimali hesap ediyoruz. Arda ve Buket ikinci ihtimale göre kiraz olursa Defne ve Figen ayrı olacağı için bunlardan aynı şekilde eğer Defne erik ise Figen şeftali olmak zorunda. Eğer Defne şeftali ise Figen erik olmak zorunda. Toplam erik sayısı üç olduğu için Defne ve Figen'den biri bir, Canberk iki, o zaman Ela da erik olmuş olur. Bu şekilde de tabloyu çözmüş oluruz. Elimizde iki farklı ihtimal var. İhtimalin içinde bir ihtimal var. Birinci ihtimalde Defne ve Figen gene ihtimalli. İkinci ihtimalde gene Defne ve Figen ihtimalidir kendi aralarında. Hemen soruya bakıyoruz. yetmiş üçüncü soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Defne kiraz ağacı dikmiştir. Olabilir de olmayabilir de. Figen erik ağacı dikecektir. Olabilir de olmayabilir de. Buket kiraz ağacı dikecektir. Olabilir de olmayabilir de. Arda ve Defne farklı tür ağaç dikecektir. Hemen Arda ve Figen'e bakıyoruz. Arda'nın erik diktiği durumda birinci ihtimale bakıyoruz. Defne mutlaka kiraz veya şeftali.
İkinci ihtimale bakıyoruz. Arda'nın kiraz diktiği durumda bu sefer Defne şeftali ve erik oluyor. Ve iki ihtimalde de bunlar hiçbir zaman eşit olmuyor. Yani D şıkkı Arda ve Defne farklı tür ağaç dikecektir. Doğru cevaptır. yetmiş dört. Hemen diğer soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Buket erik ağacı dikecektir. Olabilir de olmayabilir de. Ela şeftali ağacı dikecektir. Ela'ya bakıyoruz. Ela iki durumda da ya kiraz ya elma dikiyor. Ama hiçbir şekilde, pardon erik. Ela ya kiraz ya erik ağacı dikiyor. Hiçbir şekilde de Ela şeftali gelmiyor. Şeftali Defne ve Figen'den başkasına gitmiyor. Bu sorunun cevabı da B diyoruz. Kesin yanlış aradığımız için Ela şeftali ağacı dikecektir önermesi kesin yanlıştır. Şeftali, erik, kiraz. Yukarıdakilerden hangileri Arda'nın dikeceği ağaçlar olabilir? Arda'ya baktığımız zaman iki ihtimalde erik ve kiraz var. Şeftaliyi dikemez. O zaman Arda'nın dikebileceği ağaçlar iki ve üçün olduğu E şıkkı diyoruz. Son soruya bakıyoruz. Defne'nin erik ağacı dikeceği biliniyorsa, varsayım sorusu. Defne'nin erik ağacı dikeceği biliniyorsa hangisi doğrudur? Şimdi Defne'nin erik ağacı dikme ihtimali ikinci ihtimalde var. Eğer Defne ikinci ihtimalde erik ağacı dikerse, şunu silelim. Figen kesinlikle şeftali dikecektir. Arda ve Buket de kiraz kalıyor. Yani ikinci ihtimali varsayım şurasına esas alıyoruz. İkinci ihtimal, yani yetmiş altıncı soruyu buraya bakarak yorumluyoruz. Çünkü bize istenileni yaptık. Defne erik ağacı dedik. Erik var. Ve okuyoruz. Figen şeftali ağacı dikecektir. Hemen bu durumda bakıyoruz. Figen ne dikmiş? Evet, Figen şeftali ağacı dikmiştir. Bakın şuraya bakarsanız sadece şu bölüme Figen'e şeftali kaldı. Sorunun cevabı A diyoruz. Bu da bu kadar. Diğer şıklarını okuyalım. Ela kiraz ağacı dikecektir. Ela'ya baktığımız zaman Ela erik ağacı dikmiştir. Buket erik ağacı dikecektir. Hayır, Buket kiraz dikmiştir. Arda ve Ela aynı tür ağaç demiştir. Arda ve Ela biri kiraz biri erik değildir. Buket ve Figen aynı tür ağaç dikmiştir. Buket'e baktığımız zaman, Figen'e baktığımız zaman biri kiraz biri şeftali. Bu da aynı değil. Yani yetmiş dokuz, yetmiş altıncı sorunun cevabı da A'ydı. Bu soru da bu kadar.